Merhabalar, Papuska Marketing tanıtım videolarının dördüncüsünde birlikteyiz. Konu konu detaylı bir şekilde anlatmaya devam ediyoruz. Dördüncü konuda neden Papuska Marketing? Maddeler halinde sıralayacak olursak birincisi yüz puanlık, yani yüz lirayla iki yüz lira arasında küçük bir bütçe ister alacağınız ürünlere göre. Ciddi bir sermaye, yüksek paket istemez. Bu konuyla herkesin bütçesine uygun bir projedir. İkincisi, farklı markalara ve farklı tüketici kitlesine hitap eden onlarca ürün olduğu için proje odaklı bir yaklaşımdır. Dolayısıyla ürün odaklı üç, beş, on ya da daha fazla ürün üzerinden hareket eden bir proje, kendine ait ürünler üzerinden hareket eden bir proje değildir. Ürünler haricinde farklı hizmetler de satışını yapmaktadır. Sizlerden kendi ürünlerini satmasını beklemez. Tabii ki aldığınız ürünleri potansiyel gördüğünüz ya da daha önceden bu konuda deneyimliyseniz tabii ki satabilirsiniz. Ama sistemin amacı bir başkasına satmak üzere değil, sizin ihtiyacınız olan ürünleri satın almanız üzerinedir. Dördüncü madde, özellikle ekip kurmakta zorlanan girişimciler için alınan bir projedir. Şu an Türkiye'de üç milyon kişi network sektöründe, bunun üç yüz bini aktif ama üç yüz binin sadece otuz bini belli tutarlar üzerinde prim kazanırken diğer kalanlar ise sürekli farklı firmalarda şanslarını denemektedir. Dolayısıyla ekip kurmak, kurulan ekibi devam ettirmek, motive etmek, sürekli eğitimler vermek çok kolay bir şey değildir. Papuska Marketing'deki doldurmalı yapı üzerine sistem inşa edildiği için kolay bir ekip kurulumu söz konusudur. Yani hatıra binaen sisteme girmiş kişi bile bir süre sonra alt kademeleri dolduğu için, oradan prim döneceği için ilgili ayda tekrar alışveriş yapmak isteyecektir. Bu sistem bunu teşvik ediyor. Sürdürülebilir bir proje olmasının nedeni de budur. Bu yüzden ciddi para kazanmak isteyenler için ciddi, normal kendi yaptığı alışverişi bedavaya getirmek isteyenler için herkese ya da her düşünceye hitap eden bir özelliği vardır. Altıncısı, sadece kişisel bakım sağlık ürünleri değil, aynı zamanda kitap, kitap setleri, eğitim setlerinden hediyelik eşyaya kadar, yine tatilden online danışmanlıklara farklı konsepte cihaz, ürün, birçok ürünü bünyesinde satışa sunacaktır. Şu an birçoğu vardır. Proje ilerledikçe, katılım sayısı arttıkça farklı çeşitte ürün ya da hizmetler de sisteme dahil olacaktır. Bu yönüyle çok yönlü kesime hitap eder. Çünkü şu an için sadece Instagram ya da buna benzer satış sitelerinde tek bir ürün, özellikle zayıflama çayı, zayıflama kahvesi ya da zayıflama cihazları, detoks, ozon cihazları gibi bunlar binlerce kişiye ulaşmaktadır. Bunların bazıları Papuska projesinde olduğu zaman siz bu cihazlar ya da ürünler üzerinden bile ayrıca birçok kişiye ulaşabileceksiniz.
Dijital bir projedir. Özellikle dijital alışverişin yaygın olduğu bugünümüzde kişiler yani cep telefonundan alışveriş yapabiliyorsa ya da bilgisayardan bu proje onlara uygun bir projedir. O ay yapmaları gereken yüz puanlık alışveriş sisteme girip alışverişlerini yapmaları yeterli oluyor. Ya da cep telefonu üzerinden kişiye link göndererek onun kaydolmasını sağlaması. Alışverişler zaten genelde kredi kartıyla oluyor. Dolayısıyla ekstra bir telefonla sipariş ya da ofis üzerinden ya da buna benzer şeyler üzerinden yapılacak bir iş değil. Tabii ki şu an salgın süreci olduğu için kafe, otel eğitimleri söz konusu değil ama ilerleyen dönemlerde bölgesel olarak yine eğitimler düşünüyoruz. Özellikle lider ya da bu işin organizasyonun başında olan kişiler için işlerini daha çok büyütebilmek adına. Sekizincisi etkili bir ses getirecek bir projedir. Gerçekçidir. Verdiği gelirler gerçekçidir. Sürdürülebilir olmayı amaçlıyor. Yani siz bu projeye dahil olduğunuz zaman amacınız bir defa bir defaya mahsus para kazanmak değil. Eğer öyle olsaydı yüksek paketli farklı firmalara dahil olur. Kişilere dört beş kişiye yüksek bütçeli ürünler, paketler satarak bir defa referans geliri elde ederdiniz. Burada ise sizden zaten küçük bütçeli istiyor ve bunun her ay olması, sürdürülebilir olmasını istiyor ve alacağınız gelirlerin de sürdürülebilir, devamlı olması öncelikli olarak ihtiyaç. Heyecanlı bir proje çünkü farklı zamanlarda farklı hizmet veya ürünlerle de sürekli olarak katılımcılarına farklı imkanlar sunacaktır. Yenilikçi bir projedir. Kullanıcılardan, katılımcılardan gelen talepler üzerine projede farklı eklentiler yapılabilir. Papuska projesini tanıtarak minimum yüz puanlık alışverişle projeye dahil ettiğiniz her yeni kayıt için elli lira net teşvik primi verilmektedir. Bu yedi iş günü içerisinde sponsorun hesabına yatmaktadır. Şu an için ortalama yüz yirmi beş lirayla bir kişiye kaydettiğinizde alacağınız teşvik yani yeni kayıt primi piyasa şartlarının çok çok üzerindedir. Çünkü şu an yeni kayıtlarla projenin büyümeye ihtiyacı vardır. Öncelikli olarak teşvik primleri bu kişilere sunulmaktadır. Ocak ayının ortasından itibaren Papuska kazanç ağacı oluşmaya başlayacak ve büyümeye devam edecektir. Dolayısıyla bir kişi bu projeyi benimseyen bir kişi daha çok hem kendi ekibini büyütecek hem de sıcak para kazanarak da özellikle bu salgın şartlarında ek bir gelir oluşturmuş olacaktır. Çünkü burada ürün odaklı, ürünü anlatmakla alakalı bir işiniz olmayacak. Tamamen projeyi anlatarak kişinin de her ay bu fırsatlardan yararlanmasını sağlamanız gerekiyor. Biraz önce dediğimiz gibi sürdürülebilir bir projedir. Herkese uygun bir proje. Kazanılacak teşvik primleriyle her ay yapılan alışverişlerle düzenli prim akışı sağlanmaktadır.
Doldurmalı büyüyen organizasyon ile bir önceki videomuzda bununla ilgili detaylı bilgi vermiştik. Ekip kurmakta zorlanan networkçüler ve tüketiciler için aranılan bir projedir. Birçok kişi illaki hatır için girecektir. Daha sonra alt ekibinde yeni kişiler geldikçe, oradan prim döndükçe birçoğu belki elli lirayı kazanmak için, birçoğu iki yüz lirayı kazanmak için o ay aktiflik alışverişini yapacaktır. Çünkü zaten yapacağı alışverişlerde alacağı ürünler farklı markalarda zaten farklı yerlerden alıyor. Dolayısıyla buradan hem indirimli almış olacak hem farklı teşviklerden ya da çekilişlerden de ilk başta proje başlayınca yararlanmış olacak. Ortalama yüz elli liralık bir bütçeyle hareket edilmesi isteniyor. Dolayısıyla ticari bir risk içermez. Yani bir kişiye şu an beş yüz lira istemek bin, bin beş yüz, iki bin belki size referans firma olarak farklı firmalarda daha kolay gelebilir ama burada daha çok kişi sisteme dahil edebileceğiniz bir proje. Siz farklı network işleri yapıyor olsanız bile Papuska Marketing sisteminde yer alabilirsiniz, kazanç sağlayabilirsiniz. Özellikle Amerika'da, Avrupa'da birçok büyük firmanın da kabul ettiği bir yapıdır. Çünkü burada kişiler para kazanmak istiyor. Kendi ekipleri, farklı ürünleri bulunan firmalarda bulunabilir. Oradan da kazanç sağlayabilir. Türkiye'de her ne kadar bu gayri resmi olarak yapılsa da Papuska'da hangi kariyerde olursanız olun, ne kadarlık ekibiniz olursa olun, başka firmalarda yer alabilirsiniz. Çünkü amacınız bu tarz işlerden para kazanmak. Dolayısıyla Papuska bunları engellemez, yaptırım yapmaz, bilakis teşvik eder. Katılımcılarımıza, arayışta olan katılımcılarımızı onlara uygun farklı projelere de yönlendirir. Dolayısıyla sisteme kaydolduktan sonra farklı bir kullanıcı adıyla sisteme girersiniz ve sizi yukarıdaki üyeler o isimle görür. Dolayısıyla herkese kapısı açık bir projedir. Ve en son olarak en kötüsünü düşünelim diye madde yazmışız. Hatır için yüz puanlık, yani yüz lira ile iki yüz arasında bir kişi ürün aldı ya da siz aldınız. İlk boş yere yerleştirildiniz. Sizden sonra gelenlerle bir süre doldurmalı yapı büyümeye devam etti. Ve siz sadece aşağıdan prim geldiği zaman alışveriş yapsanız bile projeye devam edebilirsiniz. Üst üste dört ay alışveriş yapmadığınız müddetçe tabii ki projede üyeliğiniz donduruluyor. Çünkü sürekli projenin amacı sürdürülebilir prim akışı olması. Zaten alt kademeden prim gelmiyorsa, siz de yapmıyorsanız tabii ki bunda haklısınız. Ama amacımız az da olsa düzenli, sürdürülebilir bir projeyi inşa etmek. Dolayısıyla yüze yakın farklı üründen illaki kişilerin ihtiyacı olan ürünler olacak. Dolayısıyla bu da her ay yeni alışverişler demek ve bu da sürekli olarak ortak havuzda prim döngüsü demektir. Dolayısıyla burada biraz önce de söylediğimiz gibi ticari risk konusunda yüz elli liralık, iki yüz liralık bir alışveriş herhangi bir risk içermez. Dolayısıyla da hatırı için sisteme dahil olan kişiler bile projeyle alakalı size herhangi bir olumsuz beyanat vermezler.
Papuska Marketing'de başka neler var? Tabii ki çekilişler var. Her ay alışverişi düzenli yaptırmak için bazı çekilişler devreye girecek. Farklı kampanyalar olacak. Yine salgın sürecinden sonra eğitimler, eğlenceler söz konusu olacak. Ve yine şu an en çok aktif üye kaydı yapanlara verilen hediyeler olacak. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.